Arzu Hanım e, diyor ki sizin yüzünüzden aşk hayatımız bitti. Erkek arkadaşım sizi izlemekten benimle ilgilenmiyor. <laughs> Şimdi abi şey, şeye geleceğim. Ee, Napolyon niye Cumhuriyet'ten imparatorluğa geçiş? Niye imparator oldu?
Ha, bunu Madame de Staël'e soracaksın.
Nerede bulayım abi şimdi onu?
Diyor.
İzin verir misin? İşte konukları tanıtmadım, unuttum.
Aa tabii niye tanıtmıyorsunuz oraya toplamışsınız şey yarışma programı gibi.
Ee, abi, tam tanıt tanıtabilir miyim abi?
Tabii.
Ee, izin aldık da evet. Ee, hemen yanımda e, <laughs> boks adamı gibi oldu, boks maçı gibi oldu. Sol köşede <laughs> Profesör Doktor Atilla Çiner. Celal abi sana önemli bir soru var.
Buyursunlar.
Ee, Celal Hoca kilo mu vermiş yoksa televizyon beni yanıltıyor diyor sormuş.
Vallahi bunu söyleyene sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Yani ne olur Oya'ya bunu söylesinler, Celal kilo veriyor desinler.
Ben acı gerçeği söyleyeyim, yüz gram bile vermedi. yüz gram dirhem vermedi, vermemekte ısrar ediyor.
Sevgili seyirciler, Fatih ve benim karım Oya bir ittifak içerisinde bana karşılar. Bunu bilesiniz.
Evet, evet.
Beni aç bırakmak gibi bir görevleri var.
Evet, seni aç bırakmak istiyor. Saati iki etmişiz. Ee, yılın son günü artık e, bir dahaki program seneye.
Dört saat.
Şeklindeki soğuk ve kötü espriyi yaparak e, ön tarafı.
Bir müddet bunun önünden yürüyerek gittim. Sonra otobüse binmeyi tercih ettim. Buradan yürüye yürüye abi bütün Saint Germain'den aşağıya Collège de France'a kadar yürüyordum. Falan. Ondan sonra bir enayilik ettim, bıraktım yürümeyi.
Sonra ne oldu? Vakit kaybı.
Evet, netice bu.
Ee, <laughs> e, ama kuru, kuru var, kuru var.
Netice göstermek zorunda değildik.
Ama bak şimdi bu ülkede merakla ilgili atasözlerini bir gözünün önüne getirirsen bu insanlara merak etmemeleri çok kötü bir şekilde anımsatılıyor.
Kedi
Bu arada size umumi bir arzu var. Ee, diyorlar ki bu kadar önemli bilim adamı ancak bizi bu kadar aydınlatabilir.
Nedir acaba?
Ee, C kırk yedi taklidi yapar mı?
Yapar.
yapar. <laughs>
Yapar. Yapar. Efendim C kırk yedinin bir kere ilk aşkım olduğunu söylemek mecburiyetindeyim.
Evet.
Beş yaşında.
D C üç mudur kendisi?
O sivil adı C C üçtür. Askeri adı C kırk yedidir. Efendim C kırk yedi e, bakımları yapıldıktan sonra bana öğrettilerdi C kırk yedi nasıl çalıştırılır. İşte giriyorsun, e, ciklesini yapıyorsun falan filan. Sonra manyetoyu açıyorsun.
Ha.
Açtığın zaman elektrik motoru alıyor. Şimdi şöyle başlıyor. Diye dönmeye başlıyor. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Kanuni Sultan Süleyman nerede eksik yaptı, nerede fazla yaptı öyle başlayacağız.
Murat'ın evet.
Gittiği yere kadar sonra artık Plüton'dan mı çıkarız, Merih'ten mi gireriz, e, yoksa e, kara deliklere mi düşeriz göreceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.